Hepinize merhaba gençler, ben kadmezeewie. Bugün sizler arkadaşlar Titanyum Survival'la birinci bölümünde sizlerle arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, eski claim'imdeyim. Baya yani videoyu bıraktığımızda, yayınları bıraktıktan sonraki kendi yaptığım bir claim gençler burası. Burada önceden şeker kamışı far farmım vardı gençler. Ben kırmıştım zaten, biraz kalmıştı, orayı kıracaktım. Burası kaktüs gençler, bildiğiniz üzere şey gelmişti ya. Neredeydi? Claimlerimize şey bir adam alıyorduk gençler. Bütün kırılan şeyler üzerine çekiyordu. O yüzden böyle yapmıştım gençler. İp var şu aralarda. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde çıkıyordum. Kaç katlı hemen sayalım. bir, iki, üç, dört. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncu katta mı ne kalmış herhalde gençler. Ee, jungle ağaçları ekiyordum. Odun kıraraktan para kasmak için. Ardından aşağı tarafı göstermek istiyorum. Bunlar gençler eski sistem, kırıp düzeltmedim ama videolarda düzelteceğiz gençler. Şunlar ise yeni sistemli gençler, farmlarımda. Bunların pistonları kıramamıştım. Askere gitme günüm gelmişti. Kimse de gelip claim'ime bakmamış anlaşılan. Çok iyi e, benim için. Hop. Claim merkezimiz gençler. Nereye yapacağımızı hemen göstereyim. Önceden şu merkezdeydi arkadaşlar. Claim merkezi. Şöyle yerinde göstereyim, orada duruyor bakın. Claim taşımı buraya koyuyordum gençler. Ama e, şimdi bir an önce öbür tarafa geçmek. Burada bütün eşyalarımız duruyor ya. Kimse gelmemiş arkadaşlar. Niye bir iki yapıp duruyor ki bakın. Kapattım. Garip. E, buraya yine alalım diyorum ben. Slash claim diyorum abi. Yeni claim alıyoruz. Claim ismi. Yeni maceralar. Yakamazda oynuyorum arkadaşlar burada. Claim isminde boşluk olmamalı. Ha, tamam abi. Yeni maceralar. Claim diyorum abi. Burası. Dediğim bu gençler, çiftçi. Ne? Çiftçi, aynen çiftçi. Onu alacağız şimdi gençler. Ee, claim taşının yerini değiştir. Buraya alacağım. Burada duracak. Koordinatlar belli oldu mu ki? Bilmiyorum. Ee, çiftçi yönetimi beş bin kine sağlanıyor gençler.
Alacağız onu da. Almadık mı lan? Aldık ha. Çiftçimiz direkt otomatikman gençler envanterine çekiyor. Ee, ardından çiftçi yönetiminden yükseltmelere bakalım be. beş bin yüz elli iki nas. Tamam, onları yükseltiriz. Depo. Depomuzda da kimse daha hiçbir şey yok. Hesaplamasına gerek yok çünkü. Eskiden kalan çok eşyam var gençler. Pistonlarım falan var. Şu an S V P gençler, bilenler vardır. Skyblock videosunu izleyenler varsa. Onun dışında zaten bütün eşyalarım gençler canları ölmüştü. Bir bu biraz şey. Bu bölümümüzde gençler buraları düzene katacağız inşallah. Dediğim gibi o yeni sistem tarzında yapacağız. Onun için bana bir balta lazım. Ama burada baltam yok. Bunun canı çok az abi. Bir dakika gençler, hemen geliyorum. Geldik. Var aslında ya. Durability'si var biraz. Otomatik bize mi çekti az önce, bana mı öyle geldi ya? Şunları kıralım be. Sunucu biraz haklı gençler çünkü çok fazla kalabalık. Sunucunun içi. Şunları hemen alalım. Şimdi arkadaşlar claim büyütmeyeceğim. İlk önce farmı yapacağım. Ondan sonra claim tarafını alacağım. Çünkü yapmamız gereken full kazmak gençler. Başka hiçbir şey değil. Full kazacağız buraları. Ee, aslında eski claim tarzında kalsam ki ya. Bence hiç aynen gençler ya. Sisteme girmeye gerek yok. Şunları şuraya alalım. Al abi şunları. Yerleştir gitti abi. Burası eski tarza kalsın. O, o tarafa gençler yeni tarz yaparız. O tarafın şeyini düzeltiriz ya. Şurasını düzeltiriz. Oo, oranın pistonları falan da kalmış gençler ya. Abi ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Kimse yerleşmemiş değil mi yani? Çok laklı ya. Sunucunun en kalabalık vaktiniz gençler. Normalde ben bu vakitte video çekmiyorum. Gece saat şu an on buçuk falan. Hem de dışarıda tatil yılbaşından dolayı. Herkes sunucuda maşallah. Ama sabahın erken saatlerinde çekerim. Laksız bir şekilde gençler. Geçerdim. Ama öyle olmadı şu an.
Şunu şöyle attığımda alıyor muydu içine? Almıyor. Ben de alamıyorum içime. Heh. Şimdi şöyle bakalım isterseniz gençler. Dur, direkt şundan göstereyim. Hiçbirinde bir şey yok. Değil mi? Aynen. Spawner'da gençler claim'imize koyduğumuzda otomatik içine çekiyor. O da çok güzel bir şey aslında. Claim dediğimizde gençler bölgeleri incele dediğimizde işaretler çıkıyor değil mi? Şuranın üst tarafına bakmak istiyorum ondan dolayı. Tam sınırdan kaybediyoruz yani. Şey kaktüs düşüyorsa bile düşmüyor arkadaşlar. Çünkü tam sınırdan kaybediyoruz. O zaman para var zaten. Genişletme alacağız gençler. Claim taşının yerini değiştirir. Bölge yönetimi. Bir dakika. Heh, budur büyük ihtimalle. Aynen. Buraya unutmazsam sansürü atayım gençler. Standart bölge tarla bölgesi. Gençler tarla bölgesi üç adet alınabiliyor. Bu bölgede gençler yüzde on beş daha hızlı büyüyor. O yüzden dolayı bu tarla bölgelerini şey alacağım. Karşı taraftaki yeni sistem tarafını alacağım. Yanlış yaptım. Geri al. Merkez burası. İlk önce şuraya alacağız. Standart bölgeleri seçiyoruz. Şimdi buraların hepsini almadaki yararları da göstereceğim arkadaşlar. Tamam. Şunu kırdım da arkadaşlar hiç yere düşmesiyle uğraşmayacağız. Abi ben düştüm.
Çocuklar.
Oradan.
Şimdi meyve yiyeceksin hani ben
Yok, Mücahit'le konuşmak için çıktı işte.
Daha gelmedi mi? Meyve yiyeceksin mi?
Geleceğim annem. beş on dakikaya gelirim. Ufak bir düşüş yaşadık gençler. Bunlar kırılınca gençler direkt onun içine gidiyor. Hemen onu da göstereyim size. Ondan sonra yavaştan pistonlarını döşemeye başlayalım. Videodan sonra zaten full claim'in pistonlarını döşerim ben. Hop. Gördüğünüz gibi gençler kırk sekiz tane karpuz gelmiş direkt. Şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz. Cılıp diye düştüm yemin ederim ya. Kırarak gidelim ya. Gençler karpuzlar kırılıyor, sorun değil. Ben e, şey yaparken onları ayarlayacağım zaten. Pistonları döşerken sıkıntılı yerleri ayarlarız. Yemeyeceğim.
Burası kaç claimlik olacak abi? dokuz on sekiz claimlik bir yer olacak şu anlık gençler. yüz yirmi yediye çıkmış. Ee, buna direkt sat şeyin içine sattığımızda gençler, bunun içine de satabiliyoruz da. Öyle yaptığımızda yüzde yirmi beş karını alıyor. O çok fazla oluyor gençler. O yüzden dolayı kendim şey yapıyorum. Satmayı tercih ediyorum. Biz spawn'a gideceğiz gençler. Ufak bir işimiz var. Umarım yakamıza tekrar girebiliriz. bir M dört yüz K paramız var şu an. Spawner alacağım. Ondan sonra e, spawner gençler item için almayacağım zaten. İki tane domuz almayı düşünüyorum. altı yüz K'dan X P için alacağım. O yüzden sıkıntı olmaz. Bir domuz bir koyun alırız da. Buraya attı ya. Sonra spawn'da çok kasıyor. Ana almıyor beni içeri. Ayıptır ya. Hemen girip geliyorum gençler. Gençler spawn'dayız. Şu an çok kötü bir lag var. Çünkü oyuncuların yarısı zaten sunucular yerine spawn'da takılıyor. Marketten gençler kendi itemlerimi gösterdim. Bayağı item koymuştum ben buraya gitmeden önce. Kum falan koydum lazım olur diye. Oklar zaten önceden vardı. Alacağım bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Marketin kendisini alacağız o zaman onu. Burada mıydı? Kemik tozu arıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ne aradığımı. Malzemelerde aynen. Kemik tozunun tanesi sıfır nokta sekiz, altmış dört yüz elli bir liraya geliyor. Neyse, kemiği aramakla uğraşamam abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bu kadar alalım da sonra alırız. Görev ustamıza bakalım. on obsidyen var. Sarmaşık ustası var. O da yapılır ya bunlar. Balık var. İp getir. Bunlar falan yapılır ya. Görevler değiştirebiliyoruz zaten V I P olduğumuz için de. Şu şekilde diyelim arkadaşlar. Oo, ben girerken bir kişi sıra vardı. Şimdi yirmi kişi var. Evet, duyurumu yapayım. Ondan sonra beklemeye geçeriz arkadaşlar. Ee, ne diyordum en son? Görev videosu da olacak gençler. Ee, meslek diyelim yani meslek videosundan. Odun madenci benim yedi level daha gençler. Oduncu yedi, avcı dört, balıkçı yedi. Fazla level ilerlemem yok zaten. Onlar da sizinle beraber kasarız gençler. İçeriye girsin, geliyorum arkadaşlar. Evet gençler geldik. İhalede şey gözüme çarptı arkadaşlar. Koyun sekiz yüz elli kaya satılıyor. Bir tane alsak mı diye düşünüyorum. İnek de sekiz yüz elli. Aslında hangi spawnları almamı düşünüyorsanız gençler yine buluruz onları. Siz yorumda belirtin. Hangisi daha rahatımıza eder. Ee, şey gençler altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, maksimum dokuz yüz kaya kadar alacağım spawnlara söyleyin yani. Öbür spawnerları almayı düşünmüyorum.
Ee, pistonları alalım. elli dört adet diamond block var gençler. on dört artı beş adet zümrüt. Bir stack artı yirmi dört adet. İşte görüyorsunuz orada ya, saymama gerek yok. Şunlar neymiş abi? Derin koşucu iki, keskinlik üç, tüy düşü dört. Patlama koruması dört falan var. Fenerimiz falan burada duruyor. Nice. En dipten başlıyorum arkadaşlar. En dip en alt. Abi, hiç şunda şey de yok mu ha? Şunu al. Şunun içine hızlıca gidebiliyoruz. Şeyi de zaten kontrol ediyorum arkadaşlar. Kırılan varsa onları da düzelteceğim. Ama şeyi almayı unuttum. Onu hemen yukarı çıkacağız. Ee, çapayı almayı unuttum arkadaşlar. Çapayı da alacağız. Şu an gençler ses kaydını e, durumuna göre şey yapacağım. Diğer video video çektiğim program Bandicam'di. Skyblock videomuzda gençler ufak donma, ufak değil bayağı sert donmalar olmuş. Yani şimdi yalana gerek yok. Donmalar çok olmuş. O yüzden ayarlamaya çalışıyorum gençler. Video programını değiştirdim şu an. İnşallah düzelmiştir diye dua ediyorum. Bunlar lazım olursa diye alırız abi. Şimdi bu, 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 bu şekilde dizelim. İlk katımızı döşedik hemen. Ama daha bura taraf var. Ee, bu tarafta daha ekeceklerimiz de var arkadaşlar. O yüzden. Bu ortaya şundan koyamıyorum arkadaşlar. Çünkü piston denk gelecek öbür tarafına bakan. Onu da söyleyeyim yani. Şöyle. Şuraya ekleyeceğiz mesela. Hemen büyütelim. Şunu da kıralım abi. Şunu da büyüttük. Yanlış koymuşum aynen. Şöyle yap. Aa, her şeyi yanlış koyuyorum ya. Bilgisayar kullanımı unutmuşuz abi. Gerçekten yani oyunlarda garipsemedim diyemem arkadaşlar. Oradaki kullandığım bilgisayarın mouse'u çok eski olduğu için D P I çok düşüktü. Ona alışınca buradakiler çok yüksek geliyor bu sefer de. İnsan çok ikilemde kalıyor yani. Ondan sonra bu tarafa gel. İlk kat bizim gençler, bu altı full bitireceğim. Ondan sonra ikinci katlarına geçeceğim. İnmişken hızlı şekilde bitirek yani.
Buraları fazla konuşam, ne konuşsam bilmiyorum yani. Konuşamadığım için de böyle susuyorum. Video boş boş geçiyor gibi hissediyorsanız özür dilerim gençler. Ee, öbür tarafa geçmek için şurayı kıralım. Şöyle. İlk önce karpuzları kırıyorum ki gençler e, giderken yolda sıkıntı çıkartmasın bize. Yani iki saat dön kır pistonda piston al filan yerine direkt pistonları yerleştiriyoruz. Yemek ihtiyacımızı hemen yiyeceğim şu an. Şurası bitsin. Buraları falan ben yaptım Kamil gibi. Şöyle yaparsam herhalde o arayı kırarım. Tamamdır. Burası boş çünkü gençler. Bu arka taraf kullanılmıyor. Burası ha, önceden duruyordu aynen. Şöyle kapatalım o zaman burayı. Biliyorsunuz ben biraz görünüşe önem veren Kamillerden biriyim. Hop. Bir dakikayın. Şunu alacağım şuradan abi, oraya koyarız. Hemen şuradan döşemeye devam edelim. Pistonumuz yeterince var. Çünkü biz buralardan kırdık gençler envanterdeki pistonları. O yüzden buraları tekrar koyabiliriz. Onda sıkıntı yok. Ee, hızlı şekilde işimizi halledelim. Chest abi. Şunu üç, dört, beş, altı yap. Ondan sonra şuraya pistonları yığ. Biraz daha gençler ayarladık mı? Videomuzu sonlandıracağım. Ee, buraya şu abimiz gelecek. Işık gençler, e, burası ışıksız kaldığında yavaş büyüyor falan manasında değil. Sadece e, ışığı koymamın sebebi buralara düştüğümde ortamın karanlık olmayacağı veyahut da burada işlem yapacağımda da ortamın aydınlık olacağı bir ortam yapmak için. Bu tarafa döşemiyorduk, yetmiyordu. Piston sınırını aşıyorduk. O yüzden buraya döşemeye devam. E, hızlı hızlı halledelim. İlk e, şeyi bitirelim var hiç yoktan arkadaşlar. Ondan sonrasını video dışı yaparım ben. Diğer videoda da sisteme geçiş yaparız inşallah diye umut ediyorum.
Bal kabaklarını koyacağım. Kır lan. Kırmadı. Baga giriyor arada gençler. Sistemi kontrol etmek gerekiyor. Öbür şekilde yaptığımızda ama baga girme ihtimali çok aşırı düşüyor arkadaşlar yani. Giriyor mu? Giriyor. O baga girince iyice sıkıntı gençler. Onu almak sıkıntı oluyor. Ya hiç almayacaksın ya da sistemi biraz kıracaksın. Mesela şu tarafa full ışıksız olduğu için gençler karanlık düşüyor. O şekilde düşmemesi için yani ışık koyuyorum aslında. Yine deniz feneriyle falan aydınlatma yaparız olmadı. Her gün video yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah yetiştiği kadar da yetiştireceğiz. Cümleyi düzgün kuramadım. Anladınız siz ama. İnşallah videosuz kalma, kaldırtmamaya çalışacağız. İlla ki yani hayatımızda aksilikler çıkabilir. Bazı günler videomuz gelmeyebilir gençler eskisi gibi. Ama çıkmadığı müddetçe videolarımız gelmeye devam edecek inşallah. Az kaldı. Buralarda dolduralım gençler. Sizi de sıkmak istemiyorum. Zaten e, direkt ilk başlangıçtan başlayıp hiç sıkmak istemedim. Çünkü taştan başlayacağım da filan da vırta zırta diyeceğimiz gençler. Zaten e, öyle sistem serisi olacağı için eski eşyalarımızdan devam dedim. Bu alana çökmek isteyen çökebilirdi aslında. Otomatik yani sistem farmları var. Bu alanın tek sıkıntısı gençler, e, farm yaparken aşağı tarafı full kırmak gerekiyor. Benim için sıkıntı olmuyor. Ben kırdığım taşları da gidiyorum markette taş tuğla yapıp ısıtıyorum, satıyorum. Hem çift yönlü kar olmuş oluyor benim için. Ama bazı kişiler direkt üst tarafa yapıyor. Ben kimsenin claim'e gelip girmesini istemiyorum gençler. Üst tarafta cam bile dizsek gençler iki yüz kaç lan, onu bile unutmuşum bakın. Ne, Minecraft'ın en son katmanına kadar filan. O cama bir bak yapıp da giriyorlar gençler. Bok demiyorum, bak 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 diye. Yanlış anlaşılmasın. Bug diye, bug diyeyim artık yani. Herkes çünkü yanlış anlamak için elinden geleni yapıyor. Ay, yanlış koydum. Şimdi şu arka tarafımı anlatacağım size arkadaşlar. Ee, bunlar, burası da gençler balkabağı lazım olduğu için orada da yavaş yavaş balkabağı üretimimiz var burada da. Bunlar satış için değil gençler, sistemler için veyahut da başka yerlerde kullanmamız için ekiyoruz. Burasında balkabağı yetiştiriyoruz yani.
Bunlardan para kasıyoruz mu? Yani lazım olmadığında satıyorum gençler de. Sistemin asıl amacı para kasmak olmadığı için para kasma gibi düşünceye düşünmüyorum. Yani bal, şeyden, balkabandan. Zaten balkabandan gelir yok gençler, biliyorsunuzdur. O yüzden hiç ümit bağlamaya gerek yok. Karpuzda daha güzel, daha etkili bir gelir var. Şöyle inelim abi aşağı. Aha bak. Büyüt abi. Buradaki taş tuğlaları alalım. Karşı tarafında iki katını döşeyelim gençler. Ondan sonra videomuza son bulsun. Hayırlısıyla. Hop. Hop Skyblock'la alakalı da duyuru yapayım gençler. Ee, Hop Skyblock başlamayı düşünüyor, düşünmüyor arasıyım. Bir Farmcraft'a bakacağım gençler. Ortam nasıl? Eskisi gibi ise başlarız. Değilse bakarım, bir sunucu bulursam orada oynarız. Bu baktık bir şey olmuyor. Şeye devam ederiz gençler. Onun yerine Ark Survival'a devam ederiz. Ha, ortam güzelse bile gençler Ark Survival videoları gelecek. Allah'ın izni kereminden. Ark Survival videoları da atmaya çalışacağım. Zaten dünkü attığım videodan da gördük gençler, iki yüz izlenmeyi zor buldu Skyblock videosu. Eskisi gibi izlenme bekliyor muyum? Beklemiyorum gençler. Çünkü bir yıldır bir video gelmeyen bir kanaldayız. O yüzden dolayı aşırı bir aktiflik bekleyen biri değilim zaten. Ama o kadar da aktifleşmeme bekleyen biri de değildim. Ama bayağı aktifleş, aktiflik gitmiş. Onun suçlusu da benim zaten. Ee, uzun zamandır kanala bakamadığımızdan dolayı gençler. Aslında suçlu olarak da görmüyorum çünkü vatan görevi yapmaya gittik gençler. O yüzden fazla da kendimi suçlamak istemiyorum. Zevkine yani bir kanala video atmamazlık diye bir şey yapmadık. Neyse, e, bir videomuzda sona gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.